Faruk suyuna gidiyoruz. Faruk suyu Van şehir merkezinden yaklaşık 14 kilometre uzaklıkta. Faruk suyu şifalı bir sudur. Sodalıdır. Birazdan gidip biz de içeceğiz. Köy yollarından devam ediyoruz. Faruk suyuna Mehmet Hoca ile beraber gidiyoruz. Devam ediyoruz köy yollarından. Hava güzel. Sakin sakin gidiyoruz. Keşiş Gölü'nden gelen su Van Gölü'ne direkt gidiyor. Faruk suyuna 500 metremiz kaldı. Böbrek taşı olanlar bu suya geliyorlar. Şifa kaynağı olarak biliyorlar. Ermenilerden kalan Taşköprü yıkılmış. Faruk suyuna geldik. Bu su sodalı bir su. Birazdan biz de içeceğiz. Şifa kaynağı diyorlar. Böbrek taşı olanlar bu suya geliyorlar.
Sodalı sudan içtik. Soda aroması var. Ermenilerden kalan taş köprü. Köprünün yıkıldığını görmekteyiz. Eski bir köprü. Tamamen taşlardan yığma şekilde inşa edilmiş. Klasik Ermeni taş işçiliği. Muhtemelen kemeri varmış. Kemeri çökmüş. Köprünün yakınına geldik. Köprünün doğu yamacı taş işçiliği daha iyi yıpranmamış. Batı cephesinde ise daha çok yıpranmıştı. Taş işçiliğinden anlıyoruz. Muazzam bir işçilik. Teknolojinin olmadığı bir dönemde güzel bir işçilik yapmışlar.